Zalim Putin işbirliği. Şehitlerin yolunu sürdüreceğiz.
Ankara İnanç Özgürlüğü Platformu ve Özgürler
Çeçenistan'ın bağımsızlığını ilan etmesi üzerine seçilmiş ilk
Şehitlerin yolunu sürdüreceğiz.
Bilindiği gibi daha önce İstanbul'da Çeçen-Rus Savaşı albaylarından Gazi Edil Sultanov, Çeçen ordusunun 2 numaralı ismi İslam Canibekov, İstiklal mücahitlerinden Ali Osayev ile Çeçen komutanlardan Berkaz Musayevi de düzenlenen seri suikastlar neticesinde şehit edilmişlerdi. Ancak basında yer alan haberlere bakılırsa cinayetleri soruşturan Terörle Mücadele Savcılığı Rusya'dan suikastçıların kimliği ile ilgili bilgi istemesi üzerine Rus istihbaratının ajanların Rus vatandaşı olmadığı cevabı nedeniyle soruşturma dosyası 14 Mayıs 2003 tarihinde terörle mücadele kapsamından çıkarılmıştır. Muhtemeldir ki bu olaydan cesaret alan Rusya yaptıklarının yanına kar kalacağını düşünerek Medet Ünlü cinayetini planlamıştır. Hükümetimiz döneminde faili meçhul cinayetler olmuyor diye övünen AK Parti sözcülerine Çeçen Müslümanlara karşı düzenlenen seri suikastlerin faillerinin niçin yakalanamadığını soruyoruz. İstanbul'daki suikastler ciddiyetle soruşturulsaydı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan Medet Ünlü başkentin ortasında gündüz vakti katledilebilir miydi? Müslüman katliamında da destek vermektedir. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği formu olarak Çeçen İçkerya Cumhuriyeti Fahri Konsolosu Medet Ünlü'ye yapılan
İkisi beraber.